Kaybolmasına anlam veremedim. Yani Miyase sen, seninle alakalı olabilir diye düşünüyorum. Ama seninle tartışmasını bu kadar kafasına da takmaz. Yani Menekşe teyzeye dün attığı mesajı burada duyunca şok oldum. Yani benim gördüğüm burada makyaj odasında kızdı biraz. Dedi ki Miyase dur artık, tamam ben de duruyorum dedi, gitti. Zaten saçını yapmaya gelecekti, gelmedi geri.
Sırf atıştığı için de Tuğba buradan çekip gitmez. Ha, İnşallah da sadece benimle atıştığı için çekip gidiyordur. Başına başka bir şey gelmemiştir. Allah aşkına neden herkes sorunlu Miyase'ymiş gibi davranıyor? Farkında mısınız? Dün gece Menekşe teyzeye mesaj atmış, bana değil bu kız. Bence siz hedefi yanlış yerde arıyorsunuz. Hedef ben değilim. Hedef bence Menekşe teyze.
Yani sorun şimdi Miyase'den mi oldu?
Ya işte bilmiyorum ama yani durum onu gösteriyor Sevilay Hanımcığım yani.
Yani Miyase'den olsa bile burada sekiz kişi var, ekip var, yirmi otuz kişi. Hepsi burada beklerken yaptığı o zaman saçmalık.
Yani ama
Menekşe'ye de mesaj atmış gece. Yani ona da o kızgınlığından da olabilir.
Bana da
Patlama noktası yaşadı. Çünkü programa çıkmayacak olan insan gelip orada kuaförde saçını yaptırmak için beklemez.
Sıra bekliyordu.
Sıra bekliyordu. Birdenbire olaylar çok fazla yükselince bu da bence bir birikim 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 bir anda patlama noktası yaşadı kız. Ya Sevilay Hanım, gelinini korumaya kalkma lütfen. Ben çok iyi biliyorum ki Tuğba'nın bugün burada olmamasının tek sebebi Miyase.
Biliyorsunuz ekip arkadaşlarım güvenlik kameralarına bakıyorlardı. Size söylemiştim.
Evet.
Evet. Evet. Tuğba'nın buradan çıkış anı var.
Aa!
Evet, çıkış anı var. Ben hiç vakit kaybetmeyeyim. Hemen izleyelim hep birlikte. Haydi buyurun.
çantası var. Çantası elinde.
Koşuyor mu o?
vallahi görüntüyü izledikten sonra ben de şaşırdım. Eyvah birine bir şey mi oldu dedim. Böyle bir durdum açıkçası. Telefon gelmiş ve telefonla konuşarak koşa koşa gitti. Açıkçası ben de hala şoktayım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ne düşüneceğimi de bilmiyorum.
Böyle telefonla konuşarak gidiyor.
Nasıl?
Vallahi. E gördün nasıl işte kızım.
İyi, iyi de o zaman bir konu başka bir şey. Nasıl bir telefon geldi ki sete çekime girmedi ve koşarak gitti. Ve üstüne üstlük telefonu kapalı. Ne oldu?
Koşarak gidiyor. Niye koş?
Ama işte kimse görmesin. Görseler engelleyecekler.
E kamera var ama.
İşte görmesinler, görürlerse gelip engelleyecekler. Yok kimseyle değil. Buradan ayrılmış, gitmiş, koşarak da gidiyor.
Hatta belki de ağlıyor kimse görmesin diye koşuyor.
Evet, kimse görmesin ve burada e, tutmasınlar diye koşarak gidiyor.
Belki hani. Evet, evet, evet.
Ya bir haber aldı bence.
Ya, yani nereye koşarak gidebilir?
Koşarak gitti. Niye koşsun?
Nasıl bir haber almış olabilir? Yani bu çok acil, önemli, sağlık olur.
Ama söylerdi.
Kötü bir şey olur. Böyle koşarak gider ancak. Yani normal bir gidiş değil o, farkında mısınız?
Evet, normal gidiş.
Nasıl koşuyor?
Değerli izleyenler, gerçekten biz Tuğba'yı merak ediyoruz. Tabii ki bu program yayınlandığında elbette ki Tuğba'ya ulaşmış oluruz ve sağlıklı, sıhhatlidir. Hiç kimseye de bir şey olmamıştır diye ümit ediyorum.
An.
İnşallah.
Ee, şimdi arkadaşlarım güvenlik kameralarına ve çıkışına bakmaya devam ediyorlar.
İnşallah biz de öyle ümit ediyoruz.
Çünkü bina çıkışı var ya, neye bindi, ne yaptı? An be an sizinle paylaşacağız. Sizlere kolay gelsin kızlar.
Kızlar şimdi şöyle sorayım. Herhangi bir borcu, bir ödemesi, bir sıkıntısı, para sıkıntısı var mıydı Tuğba'nın?
Hayır.
Şimdi e, bundan daha bilez, bilezik almadan önce bir üç beş hafta alamadıydı ya bilezik. O aralar bir Miyase ile konuşurken duydum. Kiramı da veremiyorum, bilezik de kazanamıyorum. Bir onu dediydi. Ama sonra aldı.
Mesela dün bana e, kendisi e, aradı beni telefonda. Dedi ki Tülay abla dedi sana bir şey soracağım dedi. Sen mutlaka bir birikinti yapıyorsundur dedi. Altını kimden alıyorsun, nereden alıyorsun dedi. Hangi kuyumcudan alıyorsun dedi. Benim altın almam lazım. Ben de hatta gidebileceği kuyumcuları ve gitmeyebileceği kuyumcuları söyledim ben ona.
Hmm.
Bu kuyumcuya git dedim. Bizim ismimizi söyle dedim. Sana indirimle alacaktır. Ben altın almam gerekiyordu dedi. Ben de ona benim kendi kuyumcumun adını verdim. Gider beni ara. Yani bir sıkıntısı olacağına inanmıyorum. Çünkü parası vardı ve bunu altına yatıracağını biliyordum. Çünkü
Siz de öyle diyorsunuz ama yani e, bu kız yeni ayrıldı, bir butik işine girdi. Bu, burada yarıştığı için ilgilenemedi de biraz sıkıntıları olduğunu hissediyordum yani.
Vallahi TUĞBA'NIN maddi bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Yani nereden çıkartıyorsunuz bunu? Ben onu yıllardır tanıyorum. Maddi sıkıntısı olsa önce ben bilirim.
Bir de bir iki haftadır bana şey diyordu. E, ev kirasını ödeyemiyormuş Tuğba.
Aa.
Yani bugüne kadar Tuğba'ya maddi manevi hep ben destek olmuştum ama benim malum durumum belli.
Evet.
Herkesin kendine göre.
Yani onun için de çok canı sıkkındı. Yani maddi olarak sıkıntıları da vardı ve ailesine de söyleyemiyordu. Sonuçta onun annesinin hani bayağı bir yaşı var, babası başka işlerle uğraşıyor adam. Kendi geçimindeler. Hani onu da kimseye söyleyemedi ve Tuğba'nın çevresinden kirasını alıp ödeyebileceği kimse de yok. Biliyorsunuz Tuğba'nın da Sevo'ya bir borcu da vardı.
Ya Tuğba nasıl ev kirasını ödeyemez ben anlamıyorum. Çünkü Tuğba her hafta bilezik kazanıyor neredeyse. Yani bununla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Bir insan hani bu e, kirasını ödeyemiyor, bu yüzden stüdyoyu terk etmez. Demez ki burada kalayım ki kazanayım der.
Hani buraya kadar gelmezdi.
Ama benim aklıma başka bir şey geliyor. Yani bir erkek arkadaşı falan var mı acaba?
Kader o işte öyle olmuyor biliyor musun? Ben çok çektim ya bir şeyleri. O, o iş öyle olmuyor.
Ama buraya kadar gelip gitmesi de bir...
Bazen... Hayır, bazen insana emin olun siz bakmayın böyle dışarıdan Mio güçlü falan filan duruyor da.
Siz bakmayın böyle bazen insana çok tak ediyor. Yeter de- dediğin nokta oluyor. Niye yaşıyorum dediğin nokta oluyor yani.
Hepimizde oluyor.
Yeter her şeyi ben mi üstleneceğim, ben mi taşıyacağım dediğin nokta oluyor.
O hepimizde oluyor. Hepimiz dönemsel sıkıntılar zaten yaşıyoruz. Maddi sıkıntılar hepimiz yaşıyoruz. Tek Tuğba yaşamıyor ki.
Kızlar ya benim aklıma ne geldi biliyor musunuz?
Ne geldi?
Hani e, pilot çocuk geldi hatırlarsanız. Hoş bir çocuktu.
Evet.
Tuğba da çok beğendi delikanlıyı. Delikanlı da zaten Tuğba'yı beğenmiş gelmiş.
Etti.
Yani bilmiyorum onunla falan bir flörtleşme gibi bir şey olabilir mi?
Ee?
Oraya gitmiş olabilir mi?
Aa.
Acaba çocuk aradı da gel falan dedi, ihtiyacım var dedi ya da bir şey oldu da koşar adım gidiyor.
Ama birin...
Kulağında telefon. Yani acaba öyle bir şey mi?
Ama sonrasından neden telefon kapandı?
Ya ne alaka burada, tamam gördü. Beğenip beğenmediğinde yani öyle bir söylememek lazım. Tam flörtleştiğini bile bilmiyoruz ki.
Olsa
Ama se
Sen
bile.
tabii Sevilay Hanım, ama şimdi nereden ne çıkartacağımızı düşünüyoruz.
söylüyorsun. Sonra ya çocuğun anası buraya geldi kaç kere.
Yani
Annesi var. Niye Tuğba'yı arasın?
ama şimdi ne çıkartacağımızı düşünüyoruz.
Yani yok.
Yani o mu bu mu, biz bütün ihtimalleri değerlendirmeye çalışıyoruz.
Yok, o olması mümkün değil.
Yani ben de öyle bir fikir olarak söyledim.
O değil, o değil. Hayır, onunla hiç, o sıfır ihtimal bana göre. Yani çok iyi tanıyorum.
Evet.
Bu pilot çocukla ne alaka? Menekşe bence kendinden suçu atmak için başka başka bahaneler bulmaya çalışıyor. Flörtleşmiyor bile, ne alaka? Hadi öyle desem Miyase zaten kendini suçlu hissetmeye başladı bile. Benim yüzümden mi acaba dedi. Ama ne olursa olsun bu kadar kişiyi Miyase ile bazen tartışıyorlar.
Mağdur bırakmayacak tabii.
Bırakmaz.